Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü modelimiz çok kolay bir model. Ee, yeni başlayan arkadaşlara özellikle tavsiye ederim. Bu modelle başlayabilirler. Rahatlıkla yapabileceklerdir. Yani elleri alışsın diye başlayabilecekleri bir model. Artırma eksiltme olaylarımız falan yok bu modelde. Onun için e, kolaylıkla yapabilirsiniz. Ben yazmamı hazırladım. İplerimi de hazırladım. Yazmamla uyumlu bulduğum iplerim burada. Şimdi hemen bakalım. Yazmam Cenk hanımlar. Şöyle Cenk'in bir yazması. İçerisinde böyle çiçekleri var. Tabandaki kısmım e, biraz farklı bir renk. Bakın şöyle yakından göstereyim. Böyle bir rengi var. E, griye çok yakın. Mavi ile gri arasında bir renk var. İç kısımdaki renklerim de bu şekilde ve iplerimi de ben buna göre hazırladım. Ee, burada pembenin e, geçişi var. Yani koyu e, kırmızıya kalan kısmı var. Güllerimin diplerinde olan şu koyu kısımları, pembenin daha koyusu kırmızıya kayan bir kısmı var. Orada e, böyle bir rengim var. Bunu kullanacağım. Bayağı uyumlu. Çizmeli marka altı yüz yetmişmiş bunun numarası. Bunu buradaki diplerdeki koyu kısımlarda kullanacağım. Yeşilim altın başak hanımlar. Bunun numarası yok. Çok eskiydi o ipim. Ve şöyle bir yeşilim var. Bu yeşilim buradaki renkle çok uyumlu. Bu da çizmeli marka bin dokuz yüz kırk dört bunun numarası. Ve sarım var. Açık bir sarı. Buradaki sarımla ve şuradaki çiçeklerimle, minik çiçeklerimle de gene bu uyumlu. Bu da altı yüz elli. Şimdi buradaki renkleri kullanarak çıtı pıtı yapımı kolay güzel modelimize hemen başlayalım. Evet hanımlar, zürafalarımızı yeşille hazırladım. Üzerine de yine yeşille devam edeceğim. Buradan ipimi tutturdum. Ortada bir tane, şöyle bir tane gözlemeyi boş bırakıyorum. Hemen bir yanındakine geliyorum. Buraya şöyle çok büyük olmayacak şekilde bir köprü yapıyoruz. Köprümü yaptım. Buranın içerisine şimdi tekrar geri dönüyorum. Ve ipimi buradan destekleyerek tutarak düğümümü en sola aldım. En baş kısmı aldım düğümü. Buradan bir tane pırpırla başlayacağım. Şöyle çok büyük değil bakın. Küçük olacak. Pırpırımı yaptım. Yukarıya çıkıyorum.
Yukarıya çıktım. Aynı noktaya tekrar geri dönüyorum. Burada fazla bolluk kalmayacak inerken. Bakın şurada şu iniş kısmında fazla bolluk kalmayacak. Tekrar buradan geçiş yapıp yukarıya doğru çıkıyorum. Geldiğim noktaya buradan tekrar geri döneceğim. Düğümümü iyice sıkılaştırdım. Şimdi buraya iki tane sinek kanadı yapacağım. İpimi yana alıyorum, düğümümü. Pırpırımı yaptım. İçerisinden şöyle geçiş yapıp yukarıya doğru düğümü aldım ve tekrar aynı noktaya buradan ineceğim. Boyutunu şöyle ayarlıyorum. Burada inerken e, birazcık daha bol iniyoruz şurayı inerken. Şimdi hemen yanına bir tane daha yapacağım. Şöyle boyutunu ayarlıyorum. Ve şimdi burada yapmış olduğum yaprağımı burada da yapacağım. Onun için de bir tane küçük pırpırla başlıyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum. Tekrar aynı noktaya geri geleceğim. Burada dediğim gibi fazla bir bolluğum kalmadan iniyorum. Buradan tekrar yukarı çıkıyorum. Ve tekrar köprümün olduğu yere iniş yapacağım şöyle. Evet, bakın şöyle iki tane yaprağım var. Şurada da iki tane sinek kanadım oldu. Buradan direkt şu yandaki gözlemenin içerisine geçiyorum. Ve buradan zürafalarımı yapmaya başlayacağım.
Evet, iki, dört, altı, yedi tane bıraktık arada. yedi taneden bir tane boş bırakıp bir diğerine geliyorum. Gene arada şöyle hafif bir köprümü bıraktım. Tekrar bunu tutarak düğümümü sol tarafa doğru aldım. Ve buradan başlıyorum az önceki gibi işlemlerimi yapmaya. Minik bir pırpırımı yaptım. Yukarıya doğru çıktım, çıkıp aşağıya doğru ineceğim. Burada aynı işlemleri yapacağım yani hanımlar. Evet, bakın bunu da yaptıktan sonra ipim çok az kaldı. Şimdi burada değiştirelim ipimizi. Yeni ipimizi takıp ip değişimi yapalım. Bu biten ipim, bu da yeni ipim. Yeni ipimi ön yüzden bırakıyorum. Buradan bir üstten, şöyle bir üstten bir alttan atıp buraya düğümümü sıkılaştıracağım. Bu biten ipimi de altta kalacak şekilde tutuyorum elimle. Zaten buradaki yeni eklediğim ipin bir ucu da sağ tarafa geçmiş oldu. Şimdi buradan hemen kaldığım yerden devam edeceğim. Yani diğer taraftaki yaprağımı yapacağım gene buraya. Bir tane pırpırla başlayıp şöyle yukarıya doğru çıkıyorum.
Şimdi burayı yaptık ya hanımlar. Bu iki tane fazlalığımızı en dipten kesebiliriz. Hiçbir şey olmaz. Kesinlikle tereddüt etmeyin. Çünkü üzerine bu pırpırı yaptık. Çıkma falan kesinlikle yapmaz. Bakın ekleme yerimiz böylelikle hiç belli olmaz. Ne önden ne arkadan ip eklediğimiz yer belli değil. Hemen buradan tekrar aşağıya doğru geliyorum. İp eklemesini köprüyü ilk attığımız zaman da yapabilirdik. Ama benim ipim o zaman bayağı vardı. Onun için orada ekleme yapmak istemedim. Yani ipimin orada ziyan olmasını istemediğim için birazcık daha ilerledim hanımlar. Şimdi burada da bu şekilde yaparken kesinlikle buradaki düğümler yan yana olacak. Üst üste olursa üzerindeki yaprağımız bozuk olur. Şöyle burayı da tamamladım. Şimdi buradan gene aşağıya doğru ineceğim ve devam ediyorum. Buraları, bu ara yerleri yaparken de mutlaka iki kez doluyorum iğneme ipimi. Evet bakın. iki, dört, altı, yedi, iki, dört, altı, yedi. yedinciyi de yapacağım. yedinci ile sekizincinin arasında şu bir tane boşluk bırakıp hemen bir diğerine geçiyorum. Yine buna geri döneceğim. Şimdi ben burayı birazcık daha ilerleyeyim hanımlar. Burada başka yapacağım bir şey yok. Bu modelden böylece bırakıyorum. Evet hanımlar, beş tane modelimi hazırladım. Şimdi buradan hemen kırmızıyla başlayalım. Koyu, çok koyu bir pembe ya da kırmızı diyebiliriz. Şöyle buradan biraz paylı bıraktım ipimi. Çünkü üst kısmının pırpırlarını yaptıktan sonra keseceğim. bir, iki ve üç tane pırpır yapacağım. Çok büyük değil hanımlar. Buradakiler de gene böyle e, çok büyük değil. Bakın şu boylarda. Şunu hemen alayım. En dipten alabilirim.
Hemen yandakine geçiyorum. Böyle çok büyük bir boşluk bırakmıyoruz. Şöyle hemen atlıyorum yani. Ve buraya da gene üç tane pırpır yapacağım. iki ve üç. Evet, bunları yaptıktan sonra buradaki modelimi şöyle düzeltiyorum. Bakın. Parmağımızla modeli düzelttik ve kesiyorum. Bu şekilde bir görüntüsü olacak. Çok şirin bir model. Şimdi de diğer rengimizle bir tane daha yapalım. Yeşil kısımlarını tamamlayıp bitirdiğinizde yazmanın bu kısmını, yani bu pırpırların olduğu kısmı belki bir günde yapabilirsiniz. Yani hiç zamanınızı alacak bir şey değil. Üç tane pırpırımı yaptım. Hemen yandakine şöyle dediğim gibi çok büyük boşluk bırakmıyorum ben. iki ve üç. İyice sıkılaştırdım. Mutlaka yukarıya doğru düzeltiyorum. Ve bakın bu şekilde. Şimdi şunları da hemen tamamlayayım hanımlar ben. Sarıyla devam edeceğim. Daha sonra diğer renklerimi de sırasıyla yapacağım. En son haline tekrar birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın. Çıtı pıtı ve çok güzel bir model oldu.
Yapımı da gerçekten çok kolay. Dediğim gibi yeni başlayan hanımlar bunu rahatlıkla yapabilirler. Bana göre bu aralık iyi. Çünkü model çok zor olmadığı için ara modelini bırakmadık. Arada sadece zürafalarımız var. Zürafaları tabi istediğiniz gibi açabilirsiniz. Eğer dilerseniz biraz daha seyrek yapabilirsiniz. Ama bu şekilde de çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle tutayım. Buradan da yazmamın üzerindeki görüntüsü böyle. Yani içerisindeki renklerle de çok güzel oldu. Çok severek yaptım. İlk defa yaptım gene bu modeli ve çok severek yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız videoyu kaydetmeyi unutmayın. Burası işlemeleri yaptığımız tarafımız hanımlar. Ön tarafı, ön yüzü. Bu taraftan yaptık iğne oyasını. Böyle burası da diğer taraftan görüntüsü. Şöyle yazmamın içerisindeki desenlerle duruşu da böyle. Bakın. Daha kırmızı olan tonlarımız vardı ya, biz buradaki kırmızımızı ona göre ayarlamıştık mesela. Buradaki kırmızımızın koyu kısımlarına göre. Evet, yapacak olan herkese kolay gelsin hanımlar. Dediğim gibi bunu söz bohçalarınız için düşünebilirsiniz. Mesela hediyelik olarak söz bohçalarına hazırlanıyor ya yazma modelleri. Hem ağır olmasın isteniyor hem de böyle biraz gösterişli güzel dursun. Çıtı pıtı model arayanlar için. Söz bohçaları için gerçekten bence ideal bir model. Aklınızda bulunsun hanımlar. Ben bu modeli yazma karşı taraftan yapıyor olsaydım ve bu sıklıkta yapıyor olsaydım aşağı yukarı yüz T L, yüz on T L civarlarında yapabilirdim. Tabii ki sadece fikir amaçlı söylüyorum fiyatları. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beni izlediğiniz için hepinize de ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Başka videolarda en güzel modellerde görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.